Bugün mutfağımızda ilk defa ağırladığımız bir konuğumuz var. Kendisi sevgili Anılcan'ın da çok yakın arkadaşı. Ramazan'da da keyifli yiyebileceğimiz özel tarifleri ve beslenme önerileriyle Şef Batuhan Öner bizlerle efendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben de ilk kez tanışıyorum kendisiyle ama yani inanılmaz güzel bir enerjisi var.
Evet.
Çok da güzel bir insan olduğu çok belli.
Teşekkürler.
Ee, Anılcan'ın arkadaşı olduğundan da çok belli zaten. <laughs> Çok uzun zamandır arkadaşmışsınız.
Bayağı.
Evet.
Çocuktum ya, on beş yaşındaydım, evlerindeydim yani.
Gerçekten mi? Ne güzel.
Tabii.
Allah hep böyle devam.
Hatta bizi bayağı kuzen biliyorlar hani o kadar eski şeyimiz var ki.
Ya öyle mi?
Kuzenin, kuzenlerimi bu kadar görmemişimdir yani.
Evet.
Ya
<laughs>
Tanımıyorum bazılarını çünkü.
gerçekten mi? Böyle renk, gözle renkleri falan da biraz böyle benziyor.
Ya evet. Hep zaten öyle oldu. Dışarıda kardeş misiniz?
Benziyorum.
Yok kuzeniz. Hani.
Ya ne güzel.
<laughs> Benzerim.
Ay enerjisi çok güzel bir insan gerçekten. Ne güzel, iyi oldu geldiğiniz. Ee, siz diye hitap edeceğim, kusura bakmayın. Benim öyle bir yanlış anlamayın.
Tabii yok estağfurullah buyurun.
Öyle yani ilk olduğu zaman siz diye hitap edeceğim.
Tabii tabii. Bundan sonraki programlara daha şey.
Anılcan <laughs> bundan sonraki seferlerde inşallah diyeyim.
<laughs> İnşallah.
Bize bugün ne yapacaksın? Nız?
Bugün şimdi normalde tuffahiye diye bir yemek var.
<laughs> Ne yapacaksın? Evet.
Osmanlı yemeği.
Kim?
Kuzi tuffahiye.
Tufahiye.
Tuffahiye, e, tüffahiye, tuffahiye telaffuzu değişebiliyor. Elma demek aslında. Böyle bir yemek var. Kuzu incikli falan. Ben bunu birazcık modifiye kendime uyarladım. Tavukla yapacağım, tavuk incikle yapacağım. İşte kuru meyveler, badem falan böyle bir lezzet cümbüşü olacak. Elma suyu.
Ha, ne güzel.
Oh.
Ondan sonra da evhamlı bir pudingim var. O zaman başlayalım.
Tamam.
Önce tuffahiye ile başlıyorum. Şimdi ameliyat eldivenlerimi alayım. Şöyle.
Çabuk mudur peki mesela yaptığın yemekler? Bu arada sen hazırlık yaparken konuşmaya da alışıksın diye.
Şimdi aslında evet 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 sıkıntı yok.
Kameralara da çok alışıksın. <laughs>
<laughs> Alışıyoruz yavaş yavaş diyelim.
Evet.
Şimdi şöyle, aslında bir gece önceden tavukları ve baharatları birleştirirseniz lezzet daha yüksek olacaktır.
Hı hı. Ama biz şimdi...
Aynen. Ya bir gün önce yaparsam rengi bozulacak falan. Burada olmasın diye koyuyorum.
Tamam.
altı adet tavuk butu, yani bageti.
Tamam.
E, tarçın, zencefil, bunlar birer tatlı kaşığı, birer yemek kaşığı.
Wow, tarçın.
Tabii Osmanlı mutfağında heh, Osmanlı mutfağında karabiber yok.
Uf, en yemekte en sevdiğim şey tarçın.
Çok sonradan geliyor. O yüzden hep tarçınla yapılıyor yemekler. Ben de bugün birazcık onu uygulayacağım. Şimdi dediğim gibi çiğken koymanız çok önemli. Bir gün bekletmeniz daha da önemli. Lezzetini içine çekmesi için. Bir yandan da tavamı ısıtıyorum.
Tamam.
Döküm bir tencere kullanacağım. Çünkü çok hafif mühürlemek istiyorum. Mühürlemek ne katıyor? Lezzet katmanı oluşturuyor.
Tamam.
Hani şey derler, e, mühürlerseniz suyu içine hapsolur ama öyle bir şey olmadı artık birazcık ortaya çıktı. Çok polemik konusu diye bunu biraz yavaş söylüyorum. <laughs>
Soğanlı menemen olayına döndü şu an.
Ben...
<laughs>
<laughs> Aa, neler oluyor stüdyoda?
Eti,
<laughs> Genç yaşına rağmen iddialı açıklamalarla karşımızda.
eti mühürlerseniz lezzet katmanı oluşturursunuz sadece.
Ben
Suyuyla bilgisi yok.
o anda resimde miydim ben? O anda <laughs> bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu açıklama yapıldığında resimde olmak <laughs> istemiyorum.
Galiba başımıza bela gelecek. <laughs> Tamam peki.
Şimdi tavuklarımı lezzetlendirdim baharatlarımla.
Evet.
Birazcık kızgın bir, yani kızmış bir tavaya tencere atarsanız daha iyi olacaktır.
Evet.
Ben şu an biraz acele yapıyorum tabii ki. Vaktimizden dolayı. Tamam, hikayemiz burada başladı artık.
Ben değil, reji soruyor bunu.
Tabii.
Ee, senin galiba el değil, e, teknik.
Ya evet, ben <laughs> bundan da çok linç yedim. <laughs> El,
Eğer öyle bir şey varsa arkadaşlar benim için hala vakit var
Ne o?
el lezzeti yoktur, doğru teknik vardır.
demektir de o yüzden.
Ben her zaman buna inanıyorum. Doğru teknikle, doğru malzemeyle uygulanan yemek güzel olur. Ben sanmıyorum benim buna elim değdi diye güzel olacağını ya.
Bravo ya.
Ben buna inanıyorum.
Tamam.
Bu, bu yüzden çok da fazla böyle tepki gördüğüm olmuştur.
Alnından öpüp alıp eve götüreceğim. Öyleyim yani şu anda. Vallahi gerçekten.
Bence el lezzeti de zaten o bir şey değil mi? Hani adam o işi, tekniği iyi biliyor demek gibi geliyor bana.
Evet abi doğru aslında. Evet ay ya sağ ol ya.
Bana da öyle geliyor.
Evet çok iyi. Şu an bana gerçekten gün doğdu.
Tamam.
Eve gidip şimdi yemek yapmaya başlayacağım ben.
Şimdi ben tufayı e, tavuklarını attım.
Pe Tamam ha malzemeye geldiğin için hemen sana sorayım.
Malzemelerimi sayayım. Aynen.
Teknik derken mesela ama mesela e, hani böyle tutan mıdır senin tariflerin yoksa ölçü müdür o zaman?
Doğru olan ölçüdür.
Heh, tamam.
Doğru olan odur.
Öyle güzel şeylerden bahsediyor ki şu an tam benim anladığım dilde konuşuyor.
Ama <laughs> doğru olan ölçüdür.
Tamam.
Ama hiçbir zaman biz mutfakta yemek yaparken bol vaktimiz olmaz.
Kap kullanmıyorum diyorsun.
Bol vaktimiz hiçbir zaman olmaz. Hep acele acele yapılır yemek.
Ama senin artık gözün alıştığı için yani sonuçta yanlış mıyım?
Heh, o yüzden ben ölçü kullanmıyorum.
Tabii.
Hatta annem de izliyordu şimdi, çok kızar bana. Oğlum hiçbir şey ölçmeden <laughs> yapıyorsun evde bile.
Selam olsun.
Ama ne yapayım, acele, hızlı olması lazım.
Tamam.
Bu arada tavuklarıma azıcık renk aldırıyorum. Şöyle lezzet katma oluşturuyorum.
Bu arada ben biraz da Anılcan'a da sormak istiyorum. Hep böyle hayallerimdeydi sana bu soruyu sormak. Hani bu soruyu değil ama buna benzer sorular. İşte mesela bir dahaki sefere geldiğin zaman programa şey diye soracağım sana. Sence en şanslı burçlar hangileri? En şanslı dönemsel değil, genel anlamda.
Genel anlamda mı?
Genele baktığın, onu sormuyorum. O benim kendi bölümümüz için.
O yok.
Ama bu bölüm için şöyle bir şey soruyorum. Mesela yemeğe daha düşkün burç var mı?
Boğa. Boğa burcu direkt. Boğa burcu dediğin zaman yeme içmedir yani. Boğa, bir adamın ayı boğada, Venüs'ü boğada, güneşi boğadaysa onu elde etmenin en güzel yolu iyi yemekten, kaliteli yemekten ve keyiften geçer.
Hmm.
Eğer bir boğa burcunu kendinize aşık etmek istiyorsanız işte Batu gibi şef tutacaksınız ya da işte Batu gibi yemek yeme yapmayı öğreneceksiniz. Çok kolay. Hiçbir şeye bakmaz. Yengeç burcu çok sever yeme içmeyi ve kaliteli ama az yer yengeç.
Hmm.
Enteresandır.
Hmm.
Ben yengeç değilim o zaman.
Evet ama senin yükselenin, yükselenin, ayın boğada, her şeyin orada, ay boğa.
Yükselenim aslan, ay boğa, güneş yengeç, yükselen aslan.
O yüzden sen yersin yani.
O güzelmiş.
<laughs>
Bu arada
Tamam.
Boğalar.
tavuklara renk aldırdıktan sonra soğanlarımı ilave ediyorum.
Tamam.
Ee, çok benim bulduğum arpacık soğanlar küçüktü. Ama eğer ortalama bir arpacık soğansa yirmi tane yeterli olacaktır.
Tamam.
Aynen.
Güzel.
Arpacık soğanı niye katarız? Belki bundan bahsetmek lazım. Ee, normal soğanın aroması bir tık yüksektir arpacık soğana göre.
Hı hı.
O yüzden arpacık soğan böyle yemeğin çok fazla ön plana geçmesini istemediğin zaman soğanı arpacık kullanırız.
Hmm.
Yani sebebi odur.
Şimdi elma suyunu ilave ediyorum.
Tamam.
Ee, sizin vaktiniz varsa tavukları biraz daha mühürleyip lezzetlendirebilirsiniz.
Tamam.
Bu da ek bilgi olsun. Elma suyu da yaklaşık iki su bardağı iyi olacaktır. Altını kısıyorum.
Elma suyunu da hazırdan değil galiba, bayağı taze.
Aynı şeyi soracaktım.
Heh, evet, en çok takılan şey.
Yani.
Doğru mu?
Elma suyunu evet önceden sıktık. Çünkü ya hazır olur mu?
Hazırdan, tamam. Yok ya. Olur mu?
Hazır olabilir ama şimdi çok şekerli. Taze sıkmak daha iyi çünkü hem yararlı. Ben bu ara şimdi kilo verme sürecinde olduğu için hep kafayı taktım. Hatta ikinci tarif biraz onunla ilgili, unsuz şekersiz.
Oh.
Hmm.
Hazır elma suyundansa hem lezzeti hem asitesi hem de sağlıklı olması açısından e, yeşil elmaları kendimiz sıktık koyduk. Çok daha iyi oldu.
Vay ya, böyle bir şey olamaz. Bayıldıkça bayılıyorum kendisine şu anda. Ee, sen bir de galiba kilo vermeye çalışıyorum dediğin için söylüyorum.
Hı? Evet.
Hemen reji benim kulağıma da böyle böyle şeyleri de hemen bilgileri veriyor.
Aynen.
altmış kiloya yakın bir kilodan mı bahsediyoruz?
Evet, evet, evet. altmış kilo verdim hatta.
Ne kadarlık bir süreden bahsediyoruz?
Ee, ya şöyle aslında aralıklı, evet aralıklı bir süreç ama bunun kırk kilosu falan bu yakın dönemde.
Üç ay mıydı, dört ay mıydı?
Hani bilinen yarışmadan sonra oldu. MasterChef'ten sonra oldu kırk kilosu. Evet. <laughs> E, Anıl meditasyonda kilo vermen gerekiyor dedim.
Sebep?
<laughs> E, gerçekten artık sağlıklı olmak, e, güzel olmak gerektiğini düşündüm ben de. Vereyim dedim.
Yani aslında ha tamam, okey, tamam. Kendin böyle gerçekten daha e, iyi olacağını düşündüğün için.
Ha, evet. Ya evet ya şimdi insan bakınca böyle biraz daha kendi güzel görünce mutlu oluyor.
Tamam.
Ben de ona yöneldim.
Tamam, ben her türlü güzel bir insansın bence sen ama yine de gerçekten çok iyi.
Ha, teşekkür ederim. <laughs>
Peki e, şurada ben çok uzakta olduğum için bir dakika yaklaşacağım. Çok mesafemi de koruyarak.
Yaklaşamıyordunuz ya.
Ha tamam, okey. Sonradan koyacağın şeyler herhalde değil mi?
Aynen.
O kayısı şeyi falan soruyorum o yüzden.
Badem, erik, kayısı değil mi?
Şimdi şöyle,
Tereyağı.
Onları sonra mı koyuyorsun genelde?
ba- e, malzemeleri ben saymadım galiba, sayayım mı?
Çok güzel.
Tamam.
Evet ya, unuttuk, çok pardon.
altı adet tavuk bageti, yirmi adet arpacık soğan, iki su bardağı kadar yeşil elma suyu, yüz gram kabuksuz badem, altışar tane kayısı ve erik, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı tereyağı, birer tatlı kaşığı tarçın ve zencefil, e, tabii ki de tuz.
Tamam, sosyal medya zaten bunları kaçıranlar ekranlarımızda görüyorlardır ama ka- iyice kaçırdıysan sosyal medyada bulursunuz.
Tamam. Ha, aynen zaten veririz. Yine de ben belirteyim istedim.
Onları sonradan mı koyuyorsun?
Onları sonra da atmamın sebebi, şimdi tavuk geç pişecektir. Soğan göreceli onlara göre geç pişecektir. Arpacık soğan biraz daha hızlı pişer ama e, atarsam dağılır. Yani böyle şey lif lif ayrılır ve hoş bir görsel görüntü ve lezzet oluşturmaz.
Açabiliyor muyum ben? Çünkü kapak açma hastalığım var.
Açalım bakalım, bilmiyorum, inşallah güzeldir.
Ha?
Açalım. Hikaye nasıl gidiyor?
Oo.
Gayet mutluyuz. Yavaş yavaş terliye terliye pişecek.
Nasıl bu kadar? E, çok çabuk emdi.
Terlemiş mi o hocam?
Bir şey, inanamıyorum. Elma suyundan bir şey kalmadı.
Aa.
Evet. Şöyle siz de görün hocam. Peki tamam. Bizde yalan yok. Az kaldı dedik yani. Bir şey demedik.
Çok güzel kokmaya başladı yani.
Gerçekten az kalmış.
Ben
İnanılmaz güzel
Evet ya.
yine acıktım ben.
kokuyor.
Tarçın, elma,
Yani.
Elma kokusu geliyor. Evet.
zencefil şu an böyle kokuyu yayıyor.
Mis gibi kokuyor ya.
Evet.
Şimdi e, bir yandan da diğer tarife ben geçeyim. Şimdi evet, unsuz, şekersiz bir puding yapacağız.
Şekersiz falan dendi bana, doğru mu?
Evhamlı puding. Hani
Anıl'la beraber yapmak ister misin?
yapalım.
Evhamı.
Ha tamam.
Ben evhamını alayım onun.
Sen evhamını al.
<laughs>
Şimdi şöyle.
Senin televizyon bilgin de olduğu için istersen izleyicilerimize anlatarak. Bana çünkü çok dönmene gerek yok, izleyicilerimize anlatabilirsin.
Ha tamam.
Anıl'a da yaptırabilirsin mesela.
Ne yapıyorum hocam?
Ben de şöyle dışarıda keyifle seyrediyorum.
Söyleyin lütfen.
Şimdi içinde şeker ve un olmadığı için aynen Anıl sen muzları eklemeye başla.
Kesin muzları keseceğim.
üç adet muz, üç su bardağı süt, bir kase badem unu, beş yemek kaşığı pekmez, elli gram kakao, e, yarım paket ya da gerçek vanilya çubuğu da olabilir vanilya, iki yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağı.
Ha işte biliyorum.
Gördüğünüz gibi un ve şeker yok içinde.
Süper.
Bunları nasıl bağlayacağız? Un yok, şeker yok. Nasıl lezzetlendireceğiz? Muzla. Muz çok iyi bir bağlayıcıdır. Hurma yine aynı şekilde çok iyi bir bağlayıcıdır. Aynı zamanda badem ununun da bağlama etkisinden burada faydalanacağız. Anılcığım gel şimdi.
<laughs> Anıl'cığım gel şimdi falan diyor ya, yiyeceğim.
Ne yapıyorum hocam? Benim <laughs> kare kare mi keseyim? Küçük küçük mü keseyim?
Şey diklemesini uzun kes böyle.
Böyle.
<laughs> Hayır şaka yapıyorum.
Gerçekten mi? <laughs>
Kafana göre. Şimdi bizim muzlarımız biraz büyükmüş.
Anıl sen mutfakla alakan var mı bu arada? Onları gayet...
Çok yok.
Ben
Muz kesmek kolay çünkü onu ben de keserim de o yüzden.
<laughs>
bu muz biraz fazla. Bizim muzlar biraz büyükmüş.
Tamam.
Muzunuz büyükse iki tane kullanın. Şeyse üç tane kullanın küçükse. Dur hepsini koyma. Hepsi fazla gelecek. Çünkü şey muzlar büyük biraz.
Tamam. Okey, bunları yeriz artık.
İft iftara saklayalım.
<laughs>
Siz beraber normalde yemek yapıyor
Ha, tamam. Hikaye güzel.
Tamam.
musunuz peki? Yapıyorsunuzdur herhalde.
Biz şeyde yapıyoruz. Canlı yayında yapıyoruz. Anıl beni arıyor Amsterdam'dayken işte.
Ne güzel.
Aynen. Ben pişiriyorum orada.
Batu diyor ne, ne koyayım diyor. Onu koy, bunu koy, şunu koy falan.
Ya ne güzel.
O acayip güzel. Ay, ay, yeter.
Enteresan enteresan şey yapıyorum. Bal kabağından lazanya falan yapıyorum ben böyle enteresan.
Ya gerçekten mi?
Valla.
Tamam.
Hollanda'da bana bir şeyler oluyor. Orada her şeyi pişiriyorum, kesiyorum mantarları falan.
Ne güzel.
Şimdi ne yapacağım hocam?
Şimdi sen bana as, yükselen aslanın sürecini anlat.
Ha pişmeli bir şey mi bu? Tamam.
Evet pişmeli şöyle. Dedim ki muzun pişmesi, hani böyle lezzetlenmesi süreci olacak. Heh. Bu arada badem unu da atalım. Şu an süt, üç ya da iki adet süt, üç üç e, su bardağı süt. Ya böyle süt diyorum ya. üç su bardağı süt, üç adet muz ve badem ununu bir tencereye alıyoruz.
Karıştırıyor muyuz?
Kimya.
Karıştırabiliriz. Yani.
Karıştırma işi bende olsun o yüzden diyorum.
Tamam, süper, karıştıralım.
Sürekli karıştırayım mı?
Sürekliye gerek yok çünkü günün sonunda bunları biz blenderla parçalayacağız.
O zaman kapat. Siz muhabbet edin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Beni de yormayın artık kardeşim.
Tamam.
Evet.
Hocam başka ne yapıyorum? <laughs> Neyi neye bağlıyorum?
Muzları doğradık. Tamam bunları koyduk
Kısmetini açıyorum.
Şimdi neye bağlıyoruz?
içine.
Şimdi kakao, Hindistan cevizi yağı, vanilya, pekmez bunlar çok kolay, hızlı yanan ürünlerdir.
Hı hı.
Onları yakmamak için muz, süt, badem kıvama geldikten sonra ocağın altını kapatıp içine ilave edeceğiz.
Ha, bunları hepsini.
Aynen. En son ilave edeceğiz.
Bu Hindistan cevizi yağı değil mi?
Aynen, Hindistan cevizi yağı zaten bayağı sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Sen de önerirsin bana hep.
Evet, bayağı iyidir. Evet.
Sen mesela peki o zaman bu e, sağlıklı tarifleri son zamanlarda kendin içinde mi?
Evet. Heh, onu da anlatayım.
Ha tamam tamam.
Ya normalde tabii ki herkes şimdi bir pilav yapayım, yanında böyle patatesli bir yemek olsun. Hani böyle bol karbonhidratlı, bol şekerli falan sevilir. Ama ben dedim ki hani ben kilo vereceğim ama bir yandan da hani o Ay boğada olduğu için falan lezzet de istiyorum.
<laughs> Ay boğada olduğu için diyor ya, çok şeker.
Dedim ne yapmalıyım?
Evet tamam.
Baktım hani böyle unsuz, şekersiz bir sürü şey yapılabiliyor. Hani ürünlerin bağlamasından faydalanarak ya da şekerlendirmesinden faydalanarak.
Evet.
Ben de ondan sonra o mutfağa doğru yöneldim. Biraz vegan, birazcık işte e, şekersiz, unsuz, hani hep söylediğim gibi. Ondan sonra hep böyle tarifler yapmaya ve böyle tarifler insanlarla paylaşmaya başladım.
Hı.
Çünkü talep geldi. Hani nasıl kilo verdin, ne yaptın, neler yedin? Ben de onları paylaşmaya geçtim.
Sağlıklı da güzel yani.
Evet ya, ne güzel, süper.
Hmm. Bunu biraz karıştıralım.
Yazın Ayvalık'taydık.
Ben karıştırayım.
Heh, tamam.
Hı, siz.
Şurada kaşık var ya. Şunu alalım.
Ha tamam. Tahta kaşıkla karıştıralım.
Orada Batu çok güzel bir kek yaptı.
Tamam.
Babam falan bayıldı yani. İzliyorsa buradan selam
Evet.
Ne güzel.
söyleyelim. İnanılmaz dedi. Böyle kek olmaz dedi.
Aynen. Şeyle ıspanaklı kek yaptım. Ee, muz, ıspanak. İçine de kajudan bir dolgu yaptım. Hani böyle cheesecake kek arası değişik bir şey oldu.
Bu arada bir şey daha sorabilir miyim? Ee, sormadığımı fark ettim. Bende de mesela sütle ilgili sıkıntı var. Bunu başka alternatif sütle alternatif sütle kullanabilir.
Badem sütü. Hindistan cevizi sütü.
Ha tamam, okey, süt.
Zaten badem unu kullanıyorsunuz.
E, tamam okey.
Onun yerine Hindistan, şey, badem
Badem.
Bu badem sütü zaten.
sütlü bir şey.
Badem sütü mü koyduk?
Yo.
Evet.
Ben onu dinlemedim burada.
Hayır.
Badem sütü değil mi o?
Normal sütle mi yapıyor şu an?
Ha, hayır hayır badem unu, normal süt.
Badem ununu süt olarak şey.
Ha, okey. Badem sütü zaten.
Sen geçen badem sütlü brokoli çorbası yaptın, onunla karıştırdın.
Evet.
Oy yine gel.
Çok güzeldi.
Ne olur yine gel.
<laughs> Gelirim.
Çok iyiydi.
Sağlıklı tariflerle bir dahaki haftaya görüşmek üzere.
İnanılmaz bir şey. Karnabahar kısırın <laughs> isterim ben. E, yaza çünkü öyle bir şey yapabiliriz. Yaza giriyoruz ya. Daha da dikkat
Ya evet, şimdi bir de pandemi var, evden çıkamıyoruz. Hani mecbur artık sağlıklı olmaya, sağlıklı yemeye mecbur kaldık.
Evet. Vay, ben öyle bir
Doğrusu o
Daha da aynen
karıştırdım ki bunu.
zaten yani pandemide değil yani.
krizi fırsata çeviriyoruz.
Çok güzel böyle bir şey yapılması.
E, blendersız karıştırdım ben bunu. Ben sana söyleyeyim öyle. Yani acayip.
Ama daha böyle hani pürüzsüz güzel olması için blender.
O krema gibi yapacak şimdi
Sen bilirsin.
Şimdi
onu.
Kil gibi, krema gibi mi?
kıvamı güzel.
Ha, ben
Kıvamı çok iyi.
Öyle çok güzel krema gibi olacak.
Aynen.
Ha tamam.
Bu puding olayı hızlı pişiyor. Hızlı zaten.
Bunun evhamı nerede peki? Hızlı pişmesinde mi?
Ya evhamı şey, hani benim gibi evhamlıysan kilo alacağım, işte kilo vermem lazımsa evhamlı puding oradan geliyor.
Ha. Ha, evhamlı tatlısı. Aa tamam. Evhamlının pudingi yani.
Aa, anladım, tamam.
Tamam peki.
Şimdi Anılcığım ver bütün malzemeleri, Antep fıstığı hariç.
Hangisini?
Hariç değil.
Deyip hariç dediğini veriyor olmam da çok iyiydi.
Aynen.
Hocam buyurun.
Şimdi bizim kaşığımız hangisiydi? Bunu karıştırdığımız.
Ee, bir e, kenara koydum. Başka bir kaşık kullanabilir miyiz?
Şurada var.
Tamam.
Heh.
Kullan. Hindistan cevizi yağı.
Ben bu arada yemeğimize
Vanilya mı o, ne o?
Vanilya. Şey, çubuk vanilya da olur. Oradaki hikaye
Çok iyi ya.
Çubuk vanilya
nasıl?
Kısabiliriz istersen.
daha iyi değil mi?
Bir bakmak ister misin?
Daha iyi.
Pekmez.
İzleyicilerimiz de görsün tavuğumuzu bu arada.
Oo, çok güzel olmuş. Aynen, bunu kısalım biraz.
Tamam.
O. Normalde tavuk hiç sevmem. O kadar güzel duruyor ve gözüküyor ki yiyesim geldi.
Yani çok güzel kokuyor ya. Biz bu televizyon programlarında işte bu kokuyu size yansıtamıyoruz ya. Ama tarif edin, tarif edebiliyoruz yani sadece işte ne bileyim tarçını düşünün, elmayı düşünün.
Evet. Koku efekti. Tamam. Pekmezle de vedalaştık.
Kakao.
Ne koydunuz? Pekmez.
Pekmez koyduk.
Tamam.
Kakaodayız.
Şöyle bakayım rengine.
Ya çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar.
Kakaosu opsiyonel. Mesela ben çok az şekerli, böyle koyu, hani dark, böyle koyu anlamda öyle pudingler severim.
Hı.
O tamamen size kalmış.
Hiç koymasak da oluyor mu peki? Beyaz yapabilir miyim?
Ya yapılır ama kakaonun o mutlu edici etkisi, o lezzeti falan bence olmalı içinde.
Hı.
Kakaoda antioksidan da çok yüksek.
Öyle mi peki?
Gerçeği varsa tabii.
Ben mutluluğu kakaoda değil başka şeylerde arıyorum <laughs> diye olayı daha da bambaşka bir yere taşıyorum.
Ben
<laughs> O mutluluk kakao ile olsaydı <laughs> üstüme dökerdim, öyle söyleyeyim sana. Bak hiç öyle bir şey yok. Aynı şey değil, ben sana söyleyeyim. Evet.
Şimdi tavuğumuz pişmeye yakın. Artık kayısıları koyuyoruz.
Bak kayısı. Aa,
Ben altışar tane yazdım.
kuru kayısı.
olduğu gibi bütün koyuyorsun.
Ya bütün koyuyorum. Güzel görsel oluyor.
Tat. Güzel.
Altışar tane yazdım. Büyüklüğüne göre on tane de olabilir, beş tane de olabilir. Ayarlarsınız onu. ikiye bölersiniz, üçe bölersiniz.
Badem.
Badem. Bademi bol olsun ya.
Çok çok seviyorum bademi.
yüz gram.
Yemeklerde çok güzel oluyor.
Ben de çok seviyorum.
Kavur, kavrulacak mı onlar içinde biraz?
Bir tık.
Ben kavurayım mı?
Bademler renk alana kadar.
Aynen, bademler renk alana kadar zayıflasam bari.
<laughs>
Ya saray yemeği oldu gerçekten şu halinden belli şu an.
Evet. Bir parça daha tarçın koyalım ya. Ben tarçını çok seviyorum.
Sen bilirsin, ben bilmem. Tamam.
Şuraya Batu'nun köşesinde restoran mı açsanız ne yapsınız?
Güzel oluyor. Batu'nun köşesi.
Ben, ben daha güzel gelirim her hafta.
Normalde bu tavuk yemeği biraz daha uzun süren bir yemek. Yani yaklaşık bir saat falan. Diğeri çok daha kısa süren bir yemek. Onları siz evde yaparken ayarlarsınız. Ben bu arada sana bırakmadım, yapmaya başladım.
Yok ben bunu karıştırıyorum, bir şey ya, mutluyum ben şu anda, tamam.
Ha tamam. Bölüştük zaten. Evet, tamam.
Ben de muz keseyim bari falan diyorum.
Anıl sen bozma, tamam.
<laughs>
Zaten çok ses var şu an mutfakta.
Hı.
Ben çok karıştırmış olabilirim ya. Tipini bozdum sanki yemeğin biraz. Tipi bozuldu biraz.
Yok güzel. Ya derileri bir tık oynar, evet.
İşte ben de işte en büyük sıkıntı bu arkadaşlar.
Ha.
Ben yıl, size söylüyorum yıllardır yaptığım programlarda benim yaptığım yemek lezzetli oluyor ama tipi çok bozuk oluyor. Bakın görün.
<laughs>
Çünkü karıştırmayı çok sev. İşte bak bu program <laughs> sayesinde.
Derilerini mi yoldun? Ne yaptın?
Yok ben yemek karıştırmaya bayılıyorum.
Yok fena değil yine ya. Ya birazcık de yukarı çık.
Yani ben tarifte deseler ki kapağını bir daha açmayın, da açarım yani.
Açma.
Açıp o kaşığı bir sokacağım ben ona. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Evet ya. Biz öyle gördük ama.
Bir rahatlıyorsun demek yani.
Şunun kokusuna bir bakar mısın? Ya, muhteşem kokuyor şu an.
Ben şu an ikisi karıştı. Ben <laughs> şu an bittim ya.
Geli ikisi daha ikisi karışmıyor. Ben biraz daha yapıyorum bunu.
Ay bunun üzerine karış, konuşulmaz yani bu sesin üstüne ama inanılmaz kokuyor gerçekten. Stüdyo şu anda. Hmm. Çok güzel ya.
Tamam, bence hikaye tamam.
Tatlarını falan verdiler mi şu anda mesela yemeğe? Ee, attığımız, en son attığımız kayısı. Başka ne koyduk?
Şu, e, yok vermezler.
Erik.
En az bir on beş dakika geçmesi lazım normalde.
Ne?
Ama biz tabii ha, vermiş gibi ya zaten anlatma demo olarak.
Ha, ama şimdi... Hı hı. Demlenme süreci diyelim ha?
Evet. Bir de kemikli ürünler e, çok geç pişer.
Tamam.
Çünkü etin kemiğe değdiği yere ısı daha geç işleyeceği için kemikten dolayı.
Hı hı.
Geç pişer. O yüzden ona göre ayarlamak lazım.
Aynı yemeği ben ne bileyim kalça et var evde mesela. Doğrayıp öyle yapabilirsiniz. Birazcık ballı mahmudiye benzer.
Hı hı. Başka etlerle de yapabilirsin. Aynı tarifi yani sonuçta.
Başka etlerle yapabilirsiniz. İşte orijinali dediğim gibi kuzu incikli ama bence tavukla da gayet iyi oluyor. Osmanlı mutfağında koyundan sonra en çok tavuk kullanılıyor zaten.
Hı hı.
Ee, çok bütün şeyleri modifiye ediyor. Mutancere de tavuklu yapabiliyorsunuz. Tabii bildiğiniz gibi muhallebiyi de tavuklu yapıyorlar. Baya baya böyle...
Bunun yerine pilav milav bir şey yok mu hocam?
<laughs> E yapalım o zaman bir de pilav tarifi vereyim. <laughs> Pirinçleri çok iyi yıkayıp kırılıyorsunuz.
<laughs> Bunu norm neyle evlendireceksin bu yemeği?
Nasıl neyle evleneceğiz?
Yani yanında bir şey var mı?
Ne yanına ne koyarsın, ne yakıştırırsın mesela pilav.
Pilav pilav. Pilav tabii canım. Net.
Pilav. Bu firik pilavı mı?
Normal beyaz pilavdan bahsediyoruz. Beyaz mı?
Firik pilavı daha iyi gider gibi.
Yoksa pilavını da böyle süslü mü yapıyorsun?
Bence süslü bir yemeğin yanına daha sade bir pilav daha dengeli olur.
Sade bir pilav, tamam.
En fazla tavuk sulu olabilir. Çünkü tavukla servis edeceğiniz için.
O ne güzel olur. Onu da yapacak mısınız hocam? <laughs> Olsa da yesek.
Onu sonra geçince yaparım.
Sunuma geçelim mi?
Pudingi artık ben sunabilirim. Evhamlı geçti.
Tamam.
Çünkü şey kabuklanır.
Evhamını aldınız mı artık?
<laughs>
Üf, çok iyi ya.
Tabii ki soğuduktan sonra sıcak atarsanız ekşir.
Beğenmezsem söylerim ama.
<laughs> Söyle söyle. Dolapta beklemesi daha da lezzetini yükseltecektir. Tamamen sağlıklı, pratik. Hani bu kadar basit hani. Şeker krizini çözecek. Hızlı pişecek.
Çok sağlıklı oldu ya. Çok hoşuma gitti.
Teşekkürler. Ya bu kadar.
Anılcan'ı yardımcı olsun diye koyduk ama hiç yardımcı olmadı.
Evet Anıl sadece
Yine biz çalıştık.
Ne yapacağım?
izliyorsun ya.
Yiyeceğim tabii ben.
<laughs>
Boğa burcuyum. <laughs>
Bu da hikayesi.
Yemeği de evet aynen öyle. Şu neye koysak şık güzel.
Ben aslında ayarlamıştım. Hah, yakışıklı bir tabak vardı.
Buyurun. Ee, sunuma da meraklısın herhalde diye düşünüyorum, sormaya gerek.
Bak yardım ettim.
Evet.
Sunuma da meraklısın.
Bravo bana.
Sunuma bayağı meraklıyım normalde. Severim ya. Böyle insan önce gözleriyle yemeye başlar ya. O yüzden sunum iyi olmalı. Deyip kötü sunuyormuşum sonra.
Yok canım estağfurullah.
<laughs>
Onu ben karıştırdığım için şu anda ne yapsan onu güzel sunamayabilirsin.
Aa.
İzleyicilerimizden ben e, özür diliyorum. E, Batuhan'dan da çok çok özür diliyorum. Yemeğini biraz yani ister istem, istemez bir şekilde şey yaptım.
Yok.
Yani olumsuz yönde etkiledim gibi geliyor. Kusura bakmayın.
Evet sunuyoruz. Heh, eriklerinden de. Erik tavuk ve kuzu etine bence çok yakışıyor. Tamamlayan bir lezzet. Çünkü hani yağlı böyle hoşuna gitmeyen bir lezzet olur ya. Sade yersen.
Hı hı.
Onları falan böyle dengeli. Yemek olayı denge aslında ya tamamen.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel gözüküyor. Ben sonra hemen şöyle alayım.
Yazmadım da bunun üstünde böyle bir yeşillik, dereotu falan da olabilirmiş aslında.
Fıstık atsana Antepliler gibi.
Şu anda da çok güzel. Yok.
Olabilir aslında. Valla ben suya bile fıstık atarım.
Gerçek.
Antepli dostlarım var. Onlar hep atar. Çok güzel.
Gerçekten mi? Ne güzel fikir.
Ya
Boyoza Antepli boyoz yapmışlar ya Antep'te.
çok tatlı gibi duracak Anıl o zaman da
Çok enteresan.
Evet evet koymayalım.
ya.
Şeyde de var zaten.
Yok şu ben şeyini şakasına
Şey etli aşure gibi <laughs> olacak onu da koyar.
ben koyarım ama.
Yan yana koyalım isterseniz izleyicilerimiz de görsün.
Ya üstüne dereotu falan birazcık olabilirmiş böyle.
Ha, evet. Yeşillik koyabilirsiniz diyor.
Şefimiz.
Ha, yeşillik.
Tereyağı niye koyduk? Koyduk değil mi içine en başta?
Tereyağını, ha onu söylemeyi unuttum. Tereyağı,
<laughs> Çok şeker. Çok konuşturduk o yüzden.
donuk kullanılan tereyağı ete, tavuğa en son koyarsanız parlatır. Yemek böyle parlak gözükür.
Hmm.
Tereyağının esprisi burada o.
Hmm. Ya ben çok keyif aldım. Çok çok teşekkür ederim.
Ben de öyle ya.
Seni tanıdığım için.
Hala anlatasım var bir şeyler daha. <laughs>
<laughs> Sana e, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Anılcan'a çok çok teşekkür ediyorum bu arada. E, tekrar görmek isterim Anılcansız da seni.
Tamam.
Aa!
<laughs>
Görüşürüz.
Bu mutfakta.
İstenmedim.
O anlamda değil yani, her, yani gelmek istedim.
Ben Sifu Şef gibi durmuyor muyum şu an?
Ama hiç yani
Su şef.
<laughs>
muz doğramak dışında bir şeyin olmadı ya. Eğer dersen ki ben, tamam yardım
Ben yaparım.
Ama güzel doğradı.
edeceğim.
Bak kıvamı güzel
Yaparım.
Tamam öyle derseniz ben size mutfağa bırakıp tamam mutfağa bırakıp şey yaparım, rahat eder içim.
duruyor.
Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben yani kendi adıma söyleyeyim, çok, gerçekten çok keyif aldım. Diğer e, tabii ki mutfağımızı paylaştığımız şeflerimize ayıp olmasın, yanlış anlamayın. Ama pırıl pırıl ve gerçekten e, çok tatlı bir e, insansın.
Teşekkür ederim. Bir mukabele. Sizin de öyle.
Yolun hep açık olsun. Bu merakın ve ilgin de aynı şekilde beni çok çok memnun etti, mutlu etti. Yaşı büyük bir e, insan ablan olarak <laughs>
<laughs> Yok artık, abart.
<laughs> Yani gerçekten bu gençlerin bu şekilde gel.
<laughs> Batuhan otuz dört yaşında bu arada.
Tamam yine yani <laughs> ben de otuz
Yani ne ablası?
Tamam hiç karış sus sen bir
beş yaşında
<laughs>
dur.
ben de otuz beş yaşında olduğum için aradaki fark çok fazla değil aslında.
Ha?
Gerçekten işin şakası ama gerçekten ben çok büyük mutluluk duyuyorum ve e, içim ısınıyor. Böyle güzel insanlarla tanışmaktan, işini zevkle, keyifle yapan insanlarla tanışmaktan.
Çok teşekkürler.
Anılcan da keza aynı şekilde benim hayatımda tanımaktan mutluluk duyduğum bir insan.
Namaste.
Sen de o ekibe eklendin. İnşallah sizler de değerli izleyicilerimiz verdiğimiz tarifleri beğenmişsinizdir, sohbetimizi beğenmişsinizdir ve sizi de mutlu edebilmişizdir. Programımızın sonuna geliyoruz bu güzel, keyifli sohbetimizle. Hoşça kalın diyoruz efendim. İyi hafta sonları.